Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na aşağıdaki sorularımın Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı Sayın Mehdi Eker tarafından sözlü olarak yanıtlanması hususunda gereğini arz ederim. Namık Havutça, Balıkesir Milletvekili. Balıkesir'de kümes besicileri devlet desteğiyle kurdukları kümeslerinin kaçak konuma düşmesinden yana sıkıntı yaşamaktadırlar. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın kaynak kullanımını destekleme fonundan faydalanan yetiştiriciler kümes sayısını artırmıştır. Bu kümeslerin inşaat ruhsatı olmaması ve devletin inşaat ruhsatı olmayan kümeslere destek vermesi, vermiş olması yetiştiriciler için sorun olmaktadır. bir. Besicilerin yaşadığı bu sorun karşısında bakanlığınız çözüm olarak hangi çalışmaları yapmaktadır? iki. Kanatlı ürünlerindeki K D V oranının kırmızı ette olduğu gibi yüzde bire indirilmesi için yürüttüğünüz çalışmalar hangi aşamadadır? üç. Damızlık sığır yetiştiricileri ve süt üreticileri birliklerinde olduğu gibi tavuk yetiştiricileri birliği üyelerine de kilogram başına devlet desteği verilmesi için bir çalışmanız bulunmakta mıdır?
Sayın Havutça'nın altı Taksim iki yüz yetmiş üç nolu önergesi kümes ruhsatları ve tavuk, tavuk yetiştiricilerine destek verilmesiyle ilgili olarak ilgili kanun gereği kümes hayvanlarıyla ilgili ruhsatlar bakanlığımız tarafından değil, belediyeler ve il özel idareleri tarafından verilmekte. İhracatın arttırılması amacıyla ihracat iadesine ilişkin para kredi koordinasyon kurulu tebliğleri yayınlanmakta. Miktar barajı yüzde on dörtten yüzde kırk bire çıkartılarak yetmiş altı nokta yirmi altı dolar tona, kümes hayvanları etinden, sakatattan yapılmış ürünlerle ilgili olarak da miktar barajı yüzde kırktan yüzde elliye, yüz dolardan tondan yüz yirmi beş dolar tona yükseltilmiş. Yumurtada ise bin adet yumurtaya dokuz yetmiş beş, dokuz nokta yetmiş beş dolar ihracat desteği verilmektedir. Kanatlı sektöründe yüzde elli faiz indirimli yatırım işletme kredisi kullandırılmasına olanak sağlanmıştır. Ayrıca üreticinin kanatlı işletmesini sigortalatması durumunda sigorta prim bedelinin yüzde ellisi devlet tarafından karşılanmaktadır.
Balıkesir Milletvekili Sayın Havutça.
Evet, teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sayın Bakan, bölgemizde Balıkesir tarım ve hayvancılığın başkenti ve özellikle Bandırma bölgesinde beyaz ette çok ciddi bir üretim potansiyeli bulunmaktadır. Ancak beyaz etteki çiftçilerimizin çok önemli sorunlarının başında e, beyaz ete gereken desteğin verilmemesi ve K D V oranlarının çok yüksek olması çok önemli bir sektörel sorun olarak durmaktadır. Bunun yanı sıra besici, köylerdeki besicilerin ruhsat sorunları halen devam etmektedir. Ve besicilik yapan köylülerimize ne yazık ki destek, destek verilmemektedir. Ve ülkemizde bugün köylümüz dünyanın en pahalı mazotuna rağmen, en pahalı gübresine rağmen ayakta durmaya çalışıyor çiftçilerimiz. Çiftçilerimizin kullandığı mazotta Ö T V'yi ve K D V'yi kaldırmayı düşünüyor musunuz? Artık çiftçimizin de insanca yaşayacak bir gelire kavuşması için onların sorunlarına el atmayı düşünüyor musunuz?